Bu kız uyuyor mu yoksa yine ders mi çalışıyor? Anandi! Anandi! Gecenin bu saatinde nereye gitti ki? Anandi! Hey Anandi!
Anandi, daha yatmadın mı?
Baba, bir süre burada kalıp ders çalışabilir miyim?
Ama kızım, neden kendi odanda sessiz bir ortamda çalışmıyorsun sen, merak ettim.
Baba, ben...
Ne oldu?
Bu matematik sorusunu bir türlü çözemedim de yardım eder misin?
Beni dinle. 2 dakikalık işim kaldı. Bitirir bitirmez yardımcı olurum. Hadi şuraya otur.
Gözlerime inanamıyorum. Bu evin her yanında seni arıyordum. Ama sen oturmuş rahatına bakıyorsun.
Anne, Anandi bir matematik sorusunu çözemediği için gelmiş.
Bak sen şu işe. Oğluna derslerinde yardım etmek dururken başkalarına mı yardım ediyorsun?
Anandi için mi endişe ediyorsun ya Jagdish? Arada onun derslerine de yardımcı olmalısın.
Anne, Anandi kendisi geldi. Anlamadığı bir sorun olduğunda Jagdish'e yardımcı oluyorum.
Ha ha, ona ders verdin ve onu bir tahsildar yaptın. Hadi kızım. Yeterince ders çalıştın. Hadi. Şimdi bana biraz zencefil çayı yap. Bu baş ağrısı bir gün beni gerçekten öldürecek. Sıcak bir çay içtiğim zaman boğazım yumuşuyor. Hadi.
Anne, çayını ben hazırlarım.
Hayır Sumitra, buna gerek yok. Ben Anandi'nin elleriyle yaptığı çaya alıştım. Anandi'nin hazırladığı çayı içmediğimde tat alamıyorum. Hadi gel.
Anne bekle, ona 2 dakika izah edeyim, sonra yanına gönderirim.
İnanılmaz birisin Byron. Anandi'nin dersleri kendi annenin baş ağrısından daha önemli ha? Sen hala burada mısın kızım? Bir anne ile oğlunun arasını mı açacaksın? Hadi gidelim. Benimle gel.
Anne, annemin bunu neden yaptığını biliyorum Sumitra. Ama çaresizim. Bu kızın çocukluğunu ve hayallerini çaldık. Ama elimden bir şey gelmiyor.
Anandi okuma hevesi olan bir kız. Bu yüzden çocukluğunu anne babasının evinde geçirmeliydi. En azından kimse onun tutkularına engel olmazdı.
Kesariya Balamu Avo.